Sönüyorlar kanatlardan.
Zıplarsa falan o tarafa doğru kötü olur mu? Öbür tarafa döndürsene. Bu tarafa koysun elini. Oradan çıkar. Düşürme lan.
Dur bakalım işte elime düşsün. Allah hayret artık hayret.
İbne. Şerefsiz. Koçum.
Kapağın gelip düşecek. Geliyor. Bomba düşecek mi lan sence? Ah, pardon. <laughs> Ah, bir.
Ortaya koysana.
Ah, geç hadi bakalım. At gibi koşacak şimdi. Ben sesini tutayım bugün.
Tut lan tut. İbne sen oradan düşmesin. Bak bak bak. Abi adam biraz challenging bir environment yaratmak lazım. Ters koy, ters koy bakalım. Bunu ters koyuyor. Evet. Bomba. Bomba.
Vay.
Koçum benim. Tekrar yapsana. Bu tarafa doğru döndür, buradan çekelim. Çekiyoruz, çekiyoruz.
Şu şekilde bu açıdan bakalım.
Bomba.
Kafayla itiyor abi, kafayla itiyor valla.
Ağırlığı. Bir de bu tarafa doğru yapalım. Hani bu tarafa dökülsün.
Ya nasıl bir hareket istiyorsun? Şöyle mi? Kıçından mı çeksin?
Evet. Bakıyoruz dupbambaya. Evet. <clears throat> Evet işte. Bamba takla atıyor. Çok harika.
Parmağı biraz yukarı biz.
Dupbamba aynı zamanda çok da çalışkan bir hayvan. Bir teklesene biraz.
Biraz baksın tarafı.
Dupbamba'da hızlı davranışlar. Abi hızlı gidiyordu bu. Nasıl gidiyordu? Ha?
Hı?
Böyle hızlanıyordu falan. Nasıl yapıyor? Dupbamba geliyor. Lan tut tut. Evet, dupbamba uçurumun kenarında. Ne düşüyor?
Artık aşağı hadi bakalım. Ben bunu öğrendim koçum.
Helal sana dupbamba.
Anlayan taşlaştı.
Aman Allah'ım Allah'ım.
Evet. Bomba sınırlarını zorluyor aslında.
Dur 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 dur. Dur dur dur. Dun dun dun.
Girmiyor oradan tabii. Hadi.
Dur dur.
Tırman tırman.
Eye of the tiger. Dupbamba ortamı yok diyor. Her zaman ninja olmayı başaran dupbamba acaba bu yükün üstünden nasıl geldi? Evet, görüyoruz. Dupbamba pati yapıyor yavaş yavaş. Ama nereye pati yapıyor salak dupbamba? Evet.
Koçuma yağacak oraya.
Aman Allah'ım. Dupbamba ne yapıyorsun? Dupbamba kendisini o küçücük delikten geçmeye çalışıyor. Bakalım başarılı olabilecek mi? Kahramanımız dupbamba hızla ilerliyor. Ve Dupbamba'ya yol açmak için böyle bir çaba sarf ediyor Onur. Evet, görüyoruz.
Geçelim bakalım.
Dupbamba'ya birazcık yol açıldı ama o da nesi dupbamba ters yöne saptı. Evet, dupbamba şaşırtıyor. Fake attı. İlerliyor. Dupbamba'nın önünde karanlık bir yol var. Acaba dupbamba şimdi nereyi seçecek? Evet, dupbamba hızlı ilerliyor.
Her zaman seçti.
Takip ediyoruz.
Hadi bakalım.
Belgesel çekimcileri olarak Dupbamba'nın peşindeyiz. Ve
Kopar hadi.
evet, dupbamba götü kurtarabilecek mi bakalım. Hadi dupbamba.
Evet. Dupbamba ne yapıyor? Bakıyoruz Dupbamba'ya.
Bamba.
Dupbamba'ya bir de bu açıdan bakmak ister miyiz? Hadi o zaman bir de buradan bakalım. Dupbamba'da bir yılgınlık. Evet, Dupbamba geri döndü. Dupbamba ne yapacağını şaşırdı sayın seyirciler. Yukarıdaki bir açıdan bakıyoruz Dupbamba'ya. Burada Dupbamba, sen bu hallere düşecek adam mıydın Dupbamba? Evet. Evet, Dupbamba'da bir hareketlilik. Düşünüyor şimdi. Dupbamba zaten her zaman çok düşünen filozof gibi bir hayvan oldu. Evet, Dupbamba geçiyor. Dupbamba geçti. Evet sayın seyirciler, Dupbamba ortalığı yararak geçti. Aman Allah'ım Dupbamba. Sen nasıl bir şeysin Dupbamba? Oh my god diyorum, oh my god. Öf filan olduk yani Dupbamba. Milli kahramanımız Dupbamba şimdi beyaz zeminin üzerine doğru ilerliyor. Dupbamba engel tanır mı? Hayır, tabii ki tanımaz.
Böyle kadar koptu, ne oldu?
Geçti oğlum lan buradan. Bir düşünmese bu kadar. Tut, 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 tut. Evet, Dupbamba sıçrıyor. Burası. Evet, Dupbamba tırmanıyor ve tırmandı. Evet, Dupbamba. Harikasın be koçum ya. Harikasın ya. Analar ne aslanlar yaratıyor ya. Ulan var ya, senin gibi ninja gelmedi dünyaya be. Koçum benim be. Aslanımsın bebeğim. Evet, Dupbamba şimdi bu tarafa geçti. Koç ya, koç koç koç. Koç gibisin Dupbamba.